P C Hastaları YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Rush R C A beş yüz iki Fordo oyuncu kasasını inceleyeceğiz. Kasamızın teknik özelliklerine bakalım. Kasamızın ön, önünden arkasına olan uzunluğu otuz sekiz santim. Ben ölçtüm, kırk santime yakın bir uzunluk var. Burada yanlış yazmışlar. Genişliği on dokuz santim, yüksekliği ise kırk beş santim arkadaşlar. İçine takılabilecek anakartlar A T X ve Micro A T X. İşlemci soğutucusunun maksimum yüksekliği yüz altmış beş milimetre, yani yüz altmış beş milimetreye kadar kule tipi soğutucu takabilirsiniz. Ekran kartı uzunluğu en fazla otuz santim olması gerekiyor arkadaşlar. Bir tane üç buçuk inç hard disk, bir tane iki buçuk inç S S D takabiliyoruz. Bana biraz disk konusunda az geldi ama iki buçuk inç S S D'leri de kasanın boş bir yerine koyabilirsiniz. İçinde mekanik parça olmadığı için problem olmaz. Ayrıca anakartların üzerinde de M iki slotu geldiğini unutmayın. Oraya da disk takabilirsiniz. Benim için problem yok. Yani iki disk yeterli. Evet, diğer özelliklerini zaten kasanın üstünde gösteririm. Saç kalınlığı da sıfır nokta altı milimetre demiş. Malzeme kalitesi iyi diye okudum. Bakacağız. Evet arkadaşlar, kasayı kutusundan çıkarttım. Gerçekten ilk izlenimim çok güzel bir kasa. Şu güzelliği sizinle beraber yapmak istedim. Evet, gerçekten bunu sevenlerin sayısı fazla. Evet, bu kasanın fiyatı arkadaşlar şu anda üç yüz yirmi liraya alınabiliyor. Bazı arkadaşlara kasanın fiyatı ucuz gelecek. Bunun tabii ki bir sebebi var. Kasanın fanları yok arkadaşlar. Bu kasanın iki farklı rengi var. Bir siyah, bir beyaz. Siyah alacaksanız bence bu ücret biraz fazla. Ama beyaz, beyaz kasa alacaksanız, yani beyaz rengini alacaksanız gerçekten bu ücrete değer. Çünkü pek fazla rakibi yok zaten bu fiyatta beyaz kasa. Ama siyah alacaksanız üzerine biraz daha koyup dört fanlı kasa alabilirsiniz mesela. Onun fiyatı biraz düşük olsa tercih edilebilir. Yoksa beyaz varken ona bakılmaz diye düşünüyorum. Kasanın bir yerinde gerçekten çok üzüldüğüm bir eksiklik var arkadaşlar. Onu kasanın altına geldi mi göstereceğim size. Yani çok ucuz, bir lira maliyeti olan bir şey ama o onun olmaması gerçekten çok moralimi bozdu. Şimdi kasanın önünden başlayalım. Altında mesh bir bölüm var. Gayet güzel hava alacaktır buradan. Üstüne bakalım. Güç tuşu. Üstte reset tuşumuz var. Altta ileride bir kontrolcü takarsanız L E D tuşu koymuşlar buraya fan kontrolcü için. Evet, burada sistemin açık olduğunu gösteren L E D ışığı, altta hard disk bildirim ışığı, mikrofon, kulaklık, iki tane U S B iki sıfır, bir tane U S B üç sıfır, üstte mıknatıslı toz filtremizi koymuşlar.
Evet, kasanın yan tarafına bakıyoruz. Burada temperli camımız var. Çok az bir hafif karartılmış arkadaşlar. İçerisi gayet net bir şekilde gözüküyor. Güç kaynağı bölümümüz tünelli. Bu alt tarafa fan takabiliriz. iki adet. Kablolarımız siyah arkadaşlar. Keşke beyaz olsaydı ama siyah olması, en azından tek renk olması bir nebze içeride kötü görüntüye sebep olmaz. Evet, gayet şık duruyor yandan. Onu söylemek istiyorum. Kasamızın arka tarafı da bu şekilde arkadaşlar. Güç kaynağımız alta konumlandırılıyor. Buradan kasanın eksikliğini görmüşsünüzdür umarım. Neyse, en son söyleyeceğim altına geldiğim zaman. Yan tarafı da arkadaşlar dümdüz bir şekilde. Kasanın herhangi bir yerinde kusur olmaması çok hoşuma gitti. Yani bir yerinde kötü bir iz falan, darbe görürüm diye endişeleniyordum ama herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. O konuda içiniz rahat olabilir. Evet, kasanın altına geldik ve beni üzen yeri göstereyim arkadaşlar. Güç kaynağının olduğu yerde toz filtresi yok arkadaşlar. Gerçekten çok şaşırdım. Yani nasıl olur da burada toz filtresi olmaz? Yani çok garip geldi bana. Yani maliyetten kaçmak için diyeceğim de, çünkü kasada her yerde bir maliyetten kaçınma var aslında. Bakın burada ayakların altında normalde plastik parçalar olur. Onlardan bile kesmişler. Vidalar, kutu içinden gelen vidalarda falan biraz az yani kesinti var. Yani ama buradan kesilmez. Yani bu beni gerçekten çok üzdü. Biliyorsunuz evlerde toz nerede olur? Yerde olur. Güç kaynağımız havayı yerden çekecek ve buradan deli gibi toz çekecek. Yani çok saçma. Tabi burayı alabilirsiniz bir toz filtresi. Şu anda baktım yirmi liraya falan bulunabiliyor ama yani her şeyde bir üstüne fan alacağız, toz filtresi alacağız falan derken bir sürü para ödeyeceğiz şimdi. Böyle olunca durum, e niye bunu alalım? İşte beyaz olduğu için kurtarır. Ama siyah kasa hiçbir şekilde şu anda tavsiye etmem. Ha, firma bana ulaşır, artık toz filtresi gönderiyoruz, altta toz filtresi gönderiyoruz derseler o zaman öneririm ama siyah alacaksanız hiç almayın. Beyaz için değer. Beyaz renk için yani pek bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü alternatif yok. Ama çok büyük bir eksik bu. Yani bir, bir lira maliyeti var ya. AliExpress'te elli liraya bir metre rulo satıyor yani. elli tane bilgisayar rahat çıkar o ruloda. Yani nasıl unut? Yani belki de bana denk gelmiştir, bilmiyorum. Ama çok saçma. Yani bu burada toz filtresi olmaması çok saçma. Kasanın yanında gelen vidalara bakıyoruz arkadaşlar. Bana sayı olarak az geldi. Ve özellikle fanlar için bir vida yok. Şunlar güç kaynağı için arkadaşlar. Şunlar anakart için. Şunlar disklere kalıyor. Şunlar anakartın arkasına gelen vidalar. altı tanesi kasada takılı.
Evet, şunlar yedekte kalsın. Yani az, yani vida konusunda da az. Biraz daha fazla olabilirdi bunlar. Yani çok şimdi fansız bir kasa alıyoruz. Tamam, fiyatı uygun gibi gelebilir ama üç yüz yirmi lira da az değil yani, bu kadar vida az kalmış biraz. Ve birçok kasanın içinde anakartlarda o bip sesini çıkartan speakerlar falan konuluyor. O da yok bunda. Yani bunlar da aklınızda bulunsun, vida konusunda sıkıntı çekebilirsiniz. Kasanın malzeme kalitesini övmüş alanlar arkadaşlar. Ben de her tarafını esnetebileceğim her yere baktım. Gerçekten fiyatına göre düşününce oldukça dayanıklı olduğunu söyleyebilirim. Yani esnemiyor. Vidalama yaparken de falan bir yeri yaralama olasılığınız az. Evet, kasanın arkasına bakıyoruz. Yine beyazlık burada da devam ediyor. Kusursuz bir şekilde. Kablolama için arkadaşlar şuranın derinliği neredeyse yok. Hatta yok. Kablolamayı nereye yapıyoruz? Şurada bir boşluk var arkadaşlar. Bayağı derin bir boşluk var ve gayet hoşuma gitti. Kablolamayı, güç kaynağından gelen kabloları buradan bu şekilde dağıtıyoruz. Benim gayet hoşuma gitti. Şuradan klipsleyebilirsiniz. S S D ve hard diskimiz arkadaşlar. Buraya takacağız ve burayı alttan iki tane vidayı söktükten sonra dışarı alıp montajınızı yapabilirsiniz. Alta üç buçuk inç diskinizi, üst tarafa da iki buçuk inç diskinizi takabilirsiniz. Önce iki buçuğu takın, sonra hard diskiniz varsa hard diskinizi takın. Eğer daha fazla S S D'niz varsa problem etmeyin arkadaşlar. Bunun üzerine koyabilirsiniz. Bir şey olmaz. S S D hareket etse de bir şey olmaz. Ama hard disk sabitlenmesi gereken bir şey olduğu için bir tane hard disk takabiliyorsunuz. O aklınızda bulunsun. Yani bir tane üç buçuk inç hard disk takabiliyorsunuz. Tabi isterseniz bu yukarıya da iki buçuk inç hard disk takabilirsiniz. S S D'leri dediğim gibi herhangi bir boş bir yere sallayabilirsiniz. Evet, şöyle bir detaylı çekeyim. Buradan anakartınıza işlemci güç kablosunu uzatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kasamızın içine bakıyoruz. Videonun sonunda arkadaşlar havalandırma testi olacak. O yüzden videonun sonuna kadar beklemeyi ihmal etmeyin. Fan sayısından başlayalım arkadaşlar. Ön tarafa üç adet yüz yirmi milimetre fan takabiliyoruz. Dışa doğru bir bombeli yapıda ön panel arkadaşlar.
Bayağı ciddi bir şekilde bombe var. Bu sayede fanlar buradan güzel bir şekilde alttan aldığı havayı vakumlayıp içeri gönderir. Bu kasada havalandırma konusunda bir sıkıntı çekmezsiniz. üç tane öne fan takılıyor arkadaşlar. Üst tarafa iki adet yüz yirmi milimetre fan takabiliyorsunuz. Arka egzoz fana yüz yirmi milimetre fan ve altta ekran kartını üfleyecek şekilde iki adet de yüz yirmi milimetre fan takabilirsiniz. Yani toplamda üç, beş, yedi, sekiz tane fan takabilirsiniz arkadaşlar bu kasaya. Yine içeride beyaz renk oldukça şık bir şekilde karşılıyor bizi. Gerçekten kasayı çok beğendim. Acilen içine sistem kurup denemek istiyorum. Sıvı soğutma desteği de var arkadaşlar. Tam olarak hatırlamıyorum. Ürün satış, satış açıklamalarına falan yazıyor. Bu ön tarafa falan iki yüz seksen milimetre sıvı soğutucu rahatlıkla takılır. Sıvı soğutma takmak isteyenler için de alternatif sunuyor. Evet, kasayı gayet beğendim. Son olarak bir havalandırma testi yapalım sizin için. Ve videomu sonlandıralım. Buraya kadar izlediyseniz videoya bir like atmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bilgisayar hastalarını p c hastaları nokta com forum sitemize bekliyoruz. Çekilişlere göz atmayı unutmayın.